Bugün sizler için Gastromasa'yı gezeceğiz. İçerisi tam bir gastronomi adına Oscar töreni gibi. Bu sene gerçekten çok yoğun ve çok fazla katılım gösterilmiş ve inanılmaz büyük burası. Çok ünlü şeflerin eşliğinde çok güzel workshoplar yapıyor içeride. Şimdi Unox standındayız.
Dünyadaki bir numaralı pişirici parçalayıcı bir robot.
Bu ürünler oldukça güzel ve sağlam. Kırılmıyorlar. Çok güzel bir kokteyl bardağı olarak kullanılabilir. Tutmaya çalışmam hataydı zaten. Erben standındayız şu anda. Öndeki aynaları değiştirerek istediğiniz makarna modelini yapabiliyorsunuz.
İki farklı deneyimi insanlara sunabiliyoruz.
Kahve makinelerinin temizliği gerçekten çok önemli.
Flex Station standındayız. Yaptığı bar tezgahları modüler, yer değiştirilebilir.